Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Bugün sizlerle beraber Build Battle oynuyoruz arkadaşlar. Ee, konumuz Lizard, Lizard neydi neydi? Ha, kertenkele, kertenkele. Lizard. Evet, kertenkele yeşil olur. Kertenkele. Doğru, renk değiştirildi ortamına göre değil mi? Biz şöyle yerden yapalım kertenkelemizi. Nasıl olsun, şöyle şöyle yılan gibi. dört dakika kaldı bu arada. Ee, şöyle güzel oldu. Poh gibi oldu. Bu ne ya? Poh gibi. Şöyle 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 şöyle. Şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Evet, şurayı düzelt. Şöyle yap. Şurayı kırsam mı? Yok, kalsın. Şöyle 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 şöyle. Şöyle de bir kafa yapalım. Bir cins oldu ama. İdare edeceğiz. Şöyle de bir elini yapalım. Abi çok cool oldu ya. Şunu kır. Şöyle. Şöyle. Hop şöyle gel. Benek benek de üstüne şöyle. Şunları kapatalım üstüne şöyle arkadaşlar. Ee, bu seri artık bu çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Başlamayı düşünüyorum. Şöyle üstüne siyah siyah noktalar da olsun. Bacağa bak Allah belanı. E, siyah yün, siyah yün, siyah yün. Abi dur. Kertenkele zaten dinozor tipi değil miydi? Neyse. Şöyle de yapalım. Bacaklarını da. İki dakikaya yetiştiririz arkadaşlar. Kertenkele genellikle çöllerde oluyordu değil mi? Aynen. Bak şimdi şurayı şöyle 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 şöyle. Beyaz, kırmızı, kırmızı, kırmızı. Şöyle değil. Şöyle diş. Aa, bu çok tek gözlü olmaz ki. Siyah. Bir değişik olacak gözlüğü. Neyse, tamamdır. Buralarda tamam. Kafası da tamam. Kafasında bir şey var mıydı? Yoktu. Şu zemini çöl yapalım hemen arkadaşlar. Kum.
Kumu alalım şöyle koyalım biyon. Abi çok güzel oldu ya. Lan nereye attım ha? Ne şey nerede ne, onun adı neydi arkadaşlar? Abi adını unuttum. Neyse şöyle bakayım da bulurum inşallah. Neydi o? Hmm, adı, adı, adı. Adını gene unuttum. Abi ya. Tamam elendik. Bekle arkadaş bulacağım ya. Nerede o? Nerede? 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 Dikenleri oluyordu. Kaktüs kaktüs. Kalk. Abi son anda ben. Şöyle. Biz bununla sonuncu oluruz. <laughs> Ne bileyim arkadaşlar, biraz güzel olmadı ama. Bacaklar biraz cins oldu herhalde. Neyse on beş saniye. on beş saniye, şuralar boş kalmasın şöyle. Şuraya da. Tamam şuraya da şuraya da şuraya da. Abi kaçırdım. Abi aynısı gibi. Bak bak aynısı. Aa kuyruğunu yapmayı unuttum. Abi okey buna verelim. Bunu okey verelim de abi çok güzel. Gözlerini falan çok güzel yapmışlar. Abi bunları nereden buldunuz ya? Yok abi bu güzel değil. Poop vereceğim ben buna abi. Süper poop vermem en azından da. Yok ayakları hiçbir şeye benzememiş beyler. Abi duck yapmış ya. Duck. Ördek yapmış bu ya. Bırak ya. Bir de nişan alıyor. Allah'ım. Görünmez blok mu var burada? Yok. Ha. Herhalde o şeyleri öğreneceğim ya. Aha bizimki. Legenda. Lan bir de yaz. Bir de yazabilsek. Bak. Abi bu ne Allah'ını seviyorsan bu ne ya? What the fuck? Abi bu ne ya? Bak bu biraz güzel olmuş. Aynen. Ben buna good veririm. Bu güzel olmuş. Suratı böyle çaprazlama falan. Üçgene benzemiş ama güzel olmuş yani, baksanıza. Abi. Kertenkele böyle olur. Ayakları biraz şey olmuş ama. Bunu okey veririm ben. Bu ne? Abi git git. Yılan bu yılan. Yılbaşı skinin güzelmiş be. Şişt, gel bakayım buraya.
Arkadaşlar benim de yılbaşı skinim var da burada değil ama. Ne bileyim böyle e, hesaplarda, başka bir hesaplarda böyle yılbaşı skin'i göstermiyor. Yani hesap dedim yani serverlarda. Neyse buna good ver. Şeyle geldi. Abi bu ne ya, bırak ya. Kapat kapat kapat. Kapat emi kapat. Abi şimdi ilk serimizde yani ilk videomuzda kazanmayalım. İnşallah öyle olur. Çünkü şimdiye kadar baktım bir tane iyi, iki tane iyi vardı. İki tane iyi vardı. Burası neresi? Bu ne abi, bu ne? Sen zemini böyle komple... Abi adam kesin... Ne oldu? Biliyordum bunu kazanacağını. Dördüncü olduk. kırk iki puanla dördüncüyüz. Abi ilk dörde girdik ya. Vay anasını. Abi ilk dörde girdik. Neyse bir bölüm daha çeksem mi? Neyse bir bölüm daha çekelim arkadaşlar şöyle hemen. Kolay bir şey gelir inşallah. Ee, biraz sohbet edelim, ne diyelim ne diyelim ne diyelim. Videolar biraz geç geliyor. Kusura bakmayın. Bu yüzden. Aa, Flash. X-Men. Flash. Neyse. Ee, Flash burada. Flash abi. Videolar geç geliyor. Onun nedenini biliyorsunuz. Ee, şey neden arkadaşlar. Video video diyorum. Allah video dedim. Okuldan nedeni, okul nedeniyle. Abi bir dakika. Ne oldu lan? Bir dakika. Abi, ha tamam. Oyun dondu birden de neyse. Ee, ses kaydediyor mu ben? Kaydediyormuş, tamamdır. The sun. Güneş. Güneş güneş. Altın bile olmaz. Sun. Sun. Sun ne değil? Sun ne birader? Birader sun ne sun? Kopya çekeyim biraz. Ama ben de biliyorum da. Böyle kopya çekmeye değer. Bak bu yünle yapmış. Bu da yünle yapmış. Abi ben buldum. Abi plaj yapıyor herhalde mal. Bu afik. Afık. Flash afık. Yün. Bakın şimdi biz yün alacağız. Sonra bunların hepsi de. Lan ne oldu? Ha. Yünümüzü aldık. Bakın güneş abi, güneş yuvarlak. Biz de küp yaparız. Abi güneş yuvarlaktır. Esah mı değilsin? Kara güneş. Kara abi. Abi abi yapma abi. Kopya çekenler olacak kesin. Benim gibi. Ben de çok kopya çekerdim. Abi tam hizasında. Şöyle hemen içini doldur. Bu yuvarlak olmadı. Bilerek yaptım yuvarlak. Yuvarlak yapmadım işte. Ya, yaptım. Yuvarlak yapamıyorum nedense küplerle. Biz böyle bir gıdız. Şöyle rastgele doldurayım da dışında taşanları şey yaparım zaten.
Parçalanmış güneş oldu bu. <laughs> Hmm, şöyle doldur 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 doldur. üç dakikada yapabileceğiz mi ya? Yaparım ya, bir iki göz iki ağız yapacağım, geçeceğim. İki göz bir ağız. İki göz iki ağız. Bu ne? Şöyle dışa taşanları biraz kapatayım. Abi hassasiyet biraz kötü mü, bana böyle geldi. Neyse. Her neyse şöyle The Sun'ımızla devam ediyoruz. The Sun. The Sun. Abi bundan kaçıncı oluruz? İlk dörde girdik öbür günde. İnşallah bunda da ilk dört, üç, ilk üçe gireriz. Ama giremeyeceğiz. Abi yukarıya zaman kalmaz ki kapatayım. Şimdi o particles. Particles mıydı? Neydi o? Ha şundan mıydı? Animals, color, blocks, food, miss, mobs, block. Abi şu güzelmiş. Bak şimdi buldum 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 buldum. Turuncu turuncu. Şöyle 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 şöyle. Abi fazla büyük oldu. Şöyle şöyle. Şöyle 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 şöyle. Ne oldu ha? Şimdi arka, arkayı da turuncuyla şöyle. Zaman yetecek mi ya? Bir dakika. Bir dakika yeter inşallah. Ağzı için beyaz. Aynen beyaz olur. Her şeyi şimdiye kadar yünle yaptık ya. Abi şuna bak. <laughs> Abi. O zaman şöyle yapalım. Olmaz ki ya. Zaman yetmez. Şuraları kapat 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 kapat. Zaman yetmeyecek. Zaman yetmeyecek. Abi. İyice mahvettik. Abi bu katı ne yapıyorum ben? Dur dur. Şurayı da yaptık mı?
Abi biz bununla sonuncu olduk. O kesin. Kır. Abi zemin. Zemin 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 kumla yapsaydık. Keşke kum yapsaydık da bu ne abi ya? Poop ver buna ya. Abi çok kötü. Bak şimdi kesin buradaki bizim. Abi bu güzel yapmış bence ama. Kesin kötü. Abi gece yapmış havayı. Güneş diyorsun abi, the sun diyor. Bak kesin daha deminki yapan adam bu. Abi the sun diyor, the sun. Güneş güneş. You are the mal. Abi bu ne şimdi, Allah'ını seviyorsan bu ne? Güzel yapmışsın ne işte de. Bu ne yani? Böyle güneş mi olur abi? Bulut gibi yapmış abi. Bu ne? Sade, çok sade beyler. Ya bunun ya kazanmak için süper vermiyorum arkadaşlar. Ha o bizim. Bizimki orada. Kazanmak için vermiyorum arkadaşlar. Bak bu çok sade, hepsi çok sade. Sade olması neyse kazanırlardı. Ama hepsi sade. Çok sade. <laughs> Çok sade, yaz geç. Aha bizim kekiler soru. Ne lan? Legendary. Legan. Hile yapmıyoruz beyler. Biz bir şey yapmıyoruz. Abi. Bak bu güzel yapmış. Lan good ver. Okey. Abi güzel. Ben de bak aslında ben de böyle yapsam güzel olurdu. Şu, şu turunculardan şöyle yukarı köşelere doğru. Güzel olurdu ama zaman yetmedi. Bunu abi bunu da kapat. Git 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 çöpe at çöpe. Hmm. İnşallah kazanırız. İlk dörde gireriz. İlk beşe gireriz. Abi güzel yapmış ama yere yapmazsan güzel olurdu. Yemin ederim yere yaptığın için ben buna hayır. Yere yapmayacaktım birader. Bu ne? Okey ver abi buna ya. Gözlükler falan şekil. Flash'a bak. O sen afıktın lan daha demin. Her neyse. Solo. Soley. Yok abi abi yok. Pup buna pup pup pup. Hem de süper pup. Bu ne? Bulutlar falan yarım kalmış bu. Hadi buna pup verek. Lav var abi. İlk dokuza girdik. Ve bu kazandı. Şaka yapıyorsun. Abi ciddi olama. You are the series. Arda. Abi o nasıl kazandı?
Neyse. Her neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Her yorum yaptığınızı okurum arkadaşlar. Yorum yapmayı üşenmeyin. Yorum yapın, abone olun. Sevinirim abone olursanız. Ee, bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Bu serinin devamı gelecek arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.